Bir hayalimiz var. Onlara hayalimizden bahset. Çarşıda, sokakta, her yerde yeni bir dünya hayalimizden. Ve sen bu dünyaya ait her şeyi bir kenara bırakarak efendilere köle edilmiş halkının bağrından kopan bir sesle haykır. Bir hayalimiz var. Gün gelecek, zulüm başkentleri bile adaletsizliğin, gözyaşlarının ve baskıların ateşiyle bunalmış olan o şehirler bile bir muhabbet ve adalet bahçesine dönüşecek. Bir hayalimiz var. Gün gelecek, evlatlarımız kendilerini bildikleri ve yollarını buldukları bir ülkede yaşayacaklar. Bir hayalimiz var. Gün gelecek, Filistin, Arakan, Cezayir, Keşmir, Bağdat, Umman, Tahran, Doğu Türkistan el ele tutuşacak, omuz omuza verecek ve kimi Hindu, kimi yamyam, kimi bilmem ne bela olsa da herkese yetecek, her aha yetişecek. Bir hayalimiz var. Gün gelecek, bir zamanlar köle olanların evlatlarıyla yine bir zamanlar köle sahiplerinin evlatları aynı yönde saf tutar gibi birlikte kardeşlik sofrasına oturabilecekler. Bu düzen yıkıldığında artık yer gök ağlayacak, kardeşliğin önünde duran tüm duvarlar bir bir yıkılacaktır. Hesapların olmadığı bir zamandan geliyorum ben. Matematiğin olmadığı bir zamandan. Menfaatin, çıkarın, bencilliğin olmadığı bir zamandan. Tek bir vücut olmanın, safları sık tutmanın ancak bizi güçlü tutacağı bilinen bir zamandan, gecenin ayaza çalan en zifiri anında uyanık kalmaya, takatin, akrebin, yelkovanın olmadığı ama dimdik ayakta durulan bir vakitten geliyorum ben. Dostun düşmeden koluna girilen, haklıya her zaman hakkı verilen, bülbüle gül derilen, baykuşa diken örülen bir devirden geliyorum ben. Çık meydana ve bütün hücrelerinle bağır. Bir hayalimiz var. Bir gün toplanıp Filistin'in talan edilmiş bahçelerine yeniden zeytin ağaçları dikeceğiz. Batıl denilen zail oluncaya, karanlıklar aydınlığını buluncaya, yapılanlardan hak razı oluncaya kadar gözlerine uykuyu haram sayanların yanından geliyorum ben. Şimdi artık bitti, geçti gitti deme bana. Değişti zaman, değişti mekan, alıştı gözler deme. Konuşamıyorsan sus, yürüyemiyorsan dur, bakamıyorsan kapat gözlerini. Ama bana sus deme, dinlen deme, yarın olsun deme, yoruldum deme. Hayalin, gerçeğe yakın basamakların ilki olduğunu bilerek haykır. Neyse gönül gözünü örten, bir çırpıda silerek haykır. Bir hayalimiz var, çalışmaya inan. Terledikçe, gayret ettikçe varsın. Ve unutma, insan hayal ettikçe yaşar.
Gençlik isterim, imanla yürüyen gençlik isterim, tarihe şan veren gençlik isterim, hakkı üstün tutan bir gençlik isterim.